Merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan Ali'nin arabalarını yıkayacağız. Bir siyah arabası var. Bakalım Hasan Ali getir bakalım. Bir de pembe arabası var.
Ben de siyah.
Hadi yıkayabilir misin sen bunları?
Gidebilirim.
Getir lavaboya koy bakalım. Önce siyah arabamızı koyduk. Şimdi pembe arabanı da koy bakalım. Şimdi suyun altına koydu pembe arabasını. Suyu açabilir misin? Hadi bakalım.
Açamadım.
Ben açayım mı anneciğim? Aa, açtın suyu, hadi bakalım. Sık eline. Ben sana yıkayabileceğim bir tane sünger getireyim, onunla yıka, tamam mı?
Hı?
Bekle. Hasan Ali al bakalım, bununla sürtüp yıkayabilirsin.
Tamam.
Getir ilacı sıkalım içine birazcık. Evet, hadi onu böyle köpükle.
Elimi.
Böyle. Şimdi köpüklenir. Heh, yıkayabilirsin. Suyu kapatalım, israf etmeyelim. Önce sen iyice köpükle, ondan sonra durularken açarız, tamam mı? Evet, pembe arabamız terse, tertemiz oluyor Hasan Ali. Yıka bakalım, yıka. Çok güzel parlayacak değil mi şimdi? Ablan geldiğinde diyecek ki aa benim pembe arabamı ne güzel Hasan Ali yıkamış diyecek. Tertemiz olmuş diyecek. Biraz daha sıkıyoruz. Ben yardımcı olayım mı sıkamıyorsan? Tamam. Pembe arabayı yıka bitir, şimdi siyah arabayı yıka. Tamam mı?
Hı?
Şimdi biraz da siyah arabayı al bakalım.
Şunu yıkayayım.
Tamam.
Şunu da sileyim.
Sık bakalım. Ay ne güzel sıkıyorsun senin. Pamuk pamuk ellerin mi var senin? Alayım mı pembe arabayı, siyah arabayı vereyim mi?
Vay.
Şimdi pembe arabayı alalım şöyle. Dur bakalım. Şimdi siyah arabaya geldi sıra.
Evet al.
Evet, şimdi siyah arabamız yıkanacak. Getir bakalım, ilacımızı sıktık. Evet, köpükleyebilirsin arabanı. Ya tertemiz oluyor araban Hasan Ali. Parım parım parladı baksana anneciğim.
Hı, patlıyor.
Arkadaşları siz de arabalarınızı böyle yıkayabilirsiniz. Kirlendiyse değil mi Hasan Ali?
Hı?
Yarın da kur arabamızı temizleyelim, tamam mı?
Hı?
Hı.
Biraz da şöyle yıkayayım. Evet.
Yıka iyice arabanı, tekerlerini de yıka. Hı. Yıka yıka anneciğim. Heh.
Şimdi sürt bakalım arabanın üstünü. Süngerinle şöyle temizle. Hı, birazcık daha mı ilaç istiyorsun? Al bakalım.
Bizi şöyle yüzler.
Şimdi suyu kapatalım. Sen arabanı iyice köpürt bakalım. Köpürt köpürt. Üstüne sık bakayım köpükler nasıl çıkacak. Ay! <laughs> Bir sürü köpük oluyor Hasan Ali. Şimdi yıkıyor muyuz anneciğim?
Açamadım.
Ben açayım anneciğim. Hı. Evet. İyice köpükle şimdi birazdan durulayacağız, tamam mı? Hı. Durulayalım mı? Şimdi süngeri kenara koy bakalım.
Yok, biraz daha yapacağız.
Biraz daha mı yapacağız? Yeter bu kadar anneciğim. Çok köpük oldu. Tamam, birazcık daha o köpükle temizle, ondan sonra yıkayalım. Bir yıkasana araban nasıl parlamış bakalım. Getir süngeri kenara koy bakayım bir. Hadi. Durula bakayım bir arabanı Hasan Ali. Gel ben sana yardımcı olayım bir saniye.
Ben açamadım.
Köpüğü çek anneciğim. Köpüğü çek. Eh, şurada dursun. Şimdi bunu yıkıyoruz. Evet arkadaşlar.
Oo.
Bakın nasıl tertemiz oldu arabamız. Hasan Ali arkadaşlarına bay bay yap bakayım bir.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın.